Bir dinleyin ablalarım.
Sessiz olun.
Ablalarım. Bir dinleyin. Bu adam Hasan'a dışarı çıkmak istemiyor.
Evet.
Gittik ha. Ha ben, beni belki yine dersiniz ya sen sendikayı mı savunuyorsun dersiniz de.
Adam gelmek istemiyor.
Şimdi ha gelmek istemiyordu zorla ama değişik dille konuştuk ama böyle konuştuk.
Gelecek adam.
Şimdi içeride Faruk Bey'le görüşecek. Bizim yanımızda görüşmüyor. Ne yapsak görüşmüyor. Cemile. Ne yapsak görüşmüyor ha. Hilmi de orada.
Evet.
Tamam mı?
Aynen aynen baktık.
Şimdi Faruk Bey'le konuşacak.
Sonra dışarı çıkacak, açıklama yapacak.
Sonra gelecek burada o açıklamayı o yapacak size. Biz dedik sen gelip yapacaksın. Tamam mı?
Aynen, bize ne dediyse size anlatacak aynısı. Patron ne dediyse onu söyleyecek.
Ödeme tablosunu nasıl olacağını anlatacak ama ya kendisi anlatsın, siz anlayın, ondan sonra birlikte ne yapacağımıza karar verelim. Tamam mı?
Aynen aynen. Gelecek şimdi, geliyor.
Şu an
Şimdi geliyor ama şimdi geliyor.
Patronla konuşuyor, dur ya.
şu an Faruk'la konuşuyor. Patronla.
Patrona haber veriyor yani.
Ben ona dedim ki, dedim ki biz İstanbul'a gideceğiz genel merkezin önüne. Ma ne mal olursa olsun.
Ya kimse kimse demeyecek. Öyle bir şey yok.
Şimdi o lafımı Faruk Bey'e söyleyecek. Biz dedik ya yarın yarın öbür gün gideceğiz dedik. Onu söylüyor. Şimdi onu söylüyor, haber bekliyor.
Ya bu Faruk kim ya? Başbakan mı? Niye gelemiyor ya?
Bakın sizden de sizden
Gelsin.
Tamam bak.
ricam.
Taşkınlık yapmanın mantığı yok.
Taş
Dinleyelim.
Ali dayı, Ali tamam geliyor sessiz.
Haklıyken dinleyelim abi.